Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere yurt dışından ithal yivli tüfek nasıl getirilir veya tabanca, bununla ilgili bana çok soru geliyor. Ben de bu sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım inşallah. Özellikle biz yivli camiasıyla ilgili olduğumuz için de yivli tüfeklerle ilgili, yivli tüfek nasıl getirebilirim, nasıl elde edebilirim ile ilgili çok soru geliyor. Bunun belli bir piyasası da yok ülkemizde. İşte pahalı mı, ucuz mu, nasıl oluyor? Bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Videoda sizleri aydınlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle ithal bir yivli tüfek elde etmek istiyorsanız bunun 3 tane yolu var. Birincisi, bu tüfek MK'de satılıyordur. Biliyorsunuz yivli tüfekler sadece MK'de satılabiliyor. MK'den gidip alabilirsiniz. İkincisi, bir şahıs da vardır. Şahıstan devir yoluyla alabilirsiniz. Fakat burada bizim asıl konumuz üçüncüsü, benim istediğim özel bir tüfek var. Farklı bir tüfek var. Ben bu tüfeği istiyorum. Ülkede de yok ama ben bu tüfeği nasıl getirebilirim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir şahıs olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak şahsi olarak ithalat etme şansınız yok. Yani yivli tüfeği ben Furkan Düzenli olarak şahsım adına ithal edemiyorum. Nasıl oluyor? Yurt dışında büyükelçiliklerde ve konsolosluklarda görevli personel görev süreleri bitip ülkemize dönerlerken bunlara bir kağıt veriliyor arkadaşlar. Bu kağıdın adına permi diyoruz. Herkesin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu permi kağıdı bir tane ithal tüfek veya tabanca, yani silah getirme hakkı kağıdı diyelim biz buna. Bu kağıdı da o arkadaşlarımız isteyen arkadaşlara, tüfek isteyen arkadaşlara bu kağıdı satıyorlar. Fakat kağıdın kendisini satmıyorlar. Onu belirteyim. Getirmek isteyen arkadaşlara aydınlatıcı bir video olsun diye detaylara giriyorum. Kağıdı alamıyorsunuz. Şahısla anlaşıyorsunuz. Kağıdın bir parası var. Biraz sonra o paralardan da bahsedeceğim. O parayı diyorsunuz siz, tamam ben vereyim ama siz tüfeği beğeniyorsunuz. Bütün işlemleri o arkadaş yapıyor. Gümrüğe geliyor. Gümrükten o arkadaş çekiyor. Özel Güvenlik Daire Başkanlığı'ndan izinleri o arkadaş alıyor. Bütün masrafları o arkadaş yapıyor. Sonra tüfeği çektikten sonra gümrükten ruhsata bağlıyor. Size devir yapıyor. Yani baştan anlaşmıştınız. Tabii arkadaşlarımız soruyor. Burada da bir risk var mı? Eğer anlaştığınız adam Türkiye'ye geldiğinde, silah çektiğinde size tüfeği de vermezse evet bir risk var. Öyle bir şey olduğunu hiç şimdiye kadar duymadım ama öyle de bir risk var yani. Bütün her şey o şahsın üstüne yapılıyor. Artık anlaşmanıza bağlı. Perminin parasını baştan verirsiniz. Masrafları siz ödersiniz. Ödemezsiniz o öder gelir burada siz verirsiniz. O tamamen sizin anlaşmanıza bağlı.
Şimdi devam edecek olursak, peki ne kadara mal oluyor bu tüfek? Şimdi perminin 2022 yılındayız. 2022 yılında bu tarihte konuşayım, 4000 dolarla 4500 dolar arasında meblağ isteniyor. 5000 de isteyen var. 3500 dolara alabilen, samimi olup ucuza alabilen arkadaşlar da var ama ekseriyetle arkadaşlar 4500 dolar ortalama bir rakam isteniyor. Şu anda bu permi kağıdı olan arkadaşlarımız tarafından böyle bir ücret talep ediliyor. Daha sonra siz bir tüfek beğendiniz diyelim. Yivli tüfek beğendiniz. Bu tüfek ne kadar? Ortalama bir şey söyleyeyim. Yani zaten ucuz bir tüfek getirmek istemez permiye bu kadar para veren arkadaşlarımız. İyi bir tüfek getirmek istiyor. 5000 dolarlık da bir tüfek beğendi diyelim ABD'de. Bu arada birçok ülkede tüfeği Türkiye ithalat izni vermiyor. Avrupa ülkelerinde mesela birçoğu ambargodan ötürü Türkiye tüfek vermiyor. Ama ABD verdiği için, ABD'de de bütün markalar bulunduğu için bu arkadaşlar o tüfeği ABD'den rahatlıkla getirebilirler. Onu söyleyeyim. ABD'de bir tüfek beğendiniz. İşte 5000 dolar. Permiyi aldınız. 4500 dolar. Bu tüfeğin fatura fiyatına %68'de devlet vergi koyuyor. 5000 dolarlık bir tüfeğe %68 vergi koyarsa 3400 dolar, 3500 dolarda bir vergi çıkıyor. Bu tüfek oradan getirilirken buna sigorta yapılıyor, kargo, uçak taşıma bedelleri, gümrük masrafları, bütün bu arkadaşın işte tüfeği ruhsata bağlayana kadar yapmış olduğu masraflar, bunları da göz önünde bulundurursak, fişek getirirseniz fişek daha farklı. O patlayıcı madde olduğu için çok pahalı tutuyor. Öyle ucuza fişek de getiremezsiniz, onu söyleyeyim. Sadece avantajınız kaliteli fişek almak olur. Fişek getirmenizi de çok tavsiye etmiyorum tüfeğin yanında. 1500 dolar da diğer bütün masraflara diyebilirim arkadaşlar. Fazlasını söylüyorum, azını söylemiyorum. Yani 4500 dolar permi, 5000 dolarlık Amerika'da satılan bir tüfek, vergiler, masraflar hepsini koyduğumuz zaman ne yaptı? 14.500 dolara bir buraya tüfeği, istediğiniz tüfeği mal edebiliyorsunuz. Zaten 5000 dolara da Amerika'da harika atış tüfekleri var arkadaşlar. İstediğiniz özelliklerde de bunları zaten yaptırabilirsiniz. Tavsiyem arkadaş, permi aldığınız arkadaş Türkiye'ye dönmeden en az bir 7-8 ay önce bunları başlatmanız. Çünkü tüfekte sıra oluyor. Alacağınız yer hemen elinde tüfek bulunmuyor. Geç kalırsa perminiz yanar.
Böyle bir olay var. 14.500 dolara bu mal oluyor. Ha bunu permisini satmak istemeyip getiren arkadaşlar da tüfek getiriyorlar veya tabanca getiriyorlar. Türkiye'de bakıyorum 20 bin dolar, 22 bin dolar. Ya bu, ben buna karşıyım. Yani bunun maliyetini ben burada fazlasıyla size söyledim, anlattım. 14.500 dolara mal olmuş bir tüfeği de 22 bin dolara almak tamamen saçmalık bence. Burada fahiş bir kar gözetiliyor arkadaşlar. Bu konuda fiyatını bildiğiniz, yani yurt dışında kaç dolara satılıyor, permiye ne kadar para verdim, permiyi 4000-4500 dolar olarak hesaplayabilirsiniz. Türkiye'de de satılan ikinci el yivli tüfekleri alırken bu dediğim konulara dikkat edin. Açın. İşte bende var mesela Sako TRG 42, 22, Les Bayer, Browning, bir sürü ithal tüfek var. Bunların oradaki maliyetine bakın ABD'deki. Bu ve söylemiş olduğum maliyetleri bunun üstüne koyarak silahın maliyetini ortaya çıkarabilirsiniz. Maalesef bizim ülkemize bu silah, yani ABD'de 5000 dolara, ortalama 5000 dolara satılan bir tüfek bizim ülkemize geldiği zaman arkadaşlar direkt 3 katına çıkıyor. Bu MK'de satılsa emin olun bundan daha ucuz olur. Ama MK'de de ben bu özel tüfeklerin hiçbir zaman satılacağını düşünmüyorum. Böyle bir gayretleri yok. Bu konuda bana çok soru geliyordu. Umarım kısaca anlatmaya çalıştım. Söylediklerim size yeterli olur. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Yine özel sorusu olan arkadaşlar beni ararlarsa kendilerine yardımcı olurum.